Bugün e, fotoğrafta üçüncü boyut nasıl elde edilir? Üçüncü boyut e, fotoğrafımıza ne gibi katkılar sağlar? Onlardan bahsedeceğiz. Fotoğraf bilindiği gibi iki boyutludur. Yani genişliği ve yüksekliği vardır. Biz yaptığımız çeşitli e, şeylerle buna üçüncü boyutu katarız. Yani e, derinlik hissini fotoğrafımızda oluşturduğumuz zaman e, üçüncü boyut fotoğrafımızda ortaya çıkacaktır ve daha etkili, daha farklı, sıradan olmayan bir fotoğraf elde etmiş olacağız. Üçüncü boyutu da e, fotoğraflarımıza eklemek için e, özellikle derinlik hissinden faydalanıyoruz. Derinlik hissinde de e, çeşitli şeylerle e, bunu fotoğrafımıza aktarıyoruz. Yani kullandığımız objektiflerle, diyafram aralığıyla e, ve e, objeyle olan aramızdaki e, mesafeyle, bir de kullandığımız ışıkla, çok önemli, e, kullandığımız ışıkla fotoğrafı üçüncü boyutu e, katıyoruz. Bir fotoğrafa baktığımız zaman eğer obje ile geri planı birbirinden ayırt edebiliyorsak bu fotoğrafta derinlik hissi vardır. Bu fotoğrafta üçüncü boyut vardır diyebiliriz. Yani önde çektiğimiz obje ile veya nesne ile arkadaki fon birbirine yapışmamıştır, iç içe geçmemiştir. Dolayısıyla biz ön planda çektiğimiz objeyi vurgulayarak derinlik hissini ön plana çıkarmış ve fotoğrafa üçüncü boyutu katmış oluyoruz. Fotoğrafta üçüncü boyutu vurgularken üç şeyden faydalanabiliriz. Bunlardan bir tanesi kullandığımız objektifler. Eğer tele bir objektif kullanıyorsak çektiğimiz obje ile geri plan arasında bayağı bir mesafe oluşacaktır. Dolayısıyla derinlik hissi ortaya çıkacaktır. Bir diğer yöntem geniş açı objektiflerdir. Geniş açı objektiflerde de biliyorsun bir perspektif etkisi oluşur. Bu perspektif etkisi fotoğrafımıza derinlik sağlar. Fotoğraflarımızda derinlik hissini oluşturabilmemiz için e, üçüncü bir şey daha var. Bu da yanal ışık kullanımı. Yani kullandığımız ışık eğer çektiğimiz objenin yan tarafından vuruyor ve e, objenin formunu ortaya çıkarıyorsa e, bu fotoğrafımızda üçüncü boyutu e, kazandırmışız demektir. Fotoğrafta e, kompozisyon ögelerini iyi vurgulamak için e, aslında ekipmanımızı çok iyi tanımamız gerektiğini e, söylüyorum ben arkadaşlara. Çünkü devamlı yanımızda taşımamız gereken şeylerin yanında bir de eğer bunları nerede nasıl kullanmamız gerektiğini biliyorsak bu da ekipmanımızı çok iyi tanımaktan, ekipmanımızın sınırlarını çok iyi belirlemekten geçer. Diyelim ki yanımızda teleobjektif yok, sıradan bir objektif var. Bunda ne yapabiliriz? Aklıma gelen şeylerden bir tanesi kısık açık diyafram kullanmaktır mesela. Açık diyaframla geri plan flu hale geleceği için fotoğrafta üçüncü boyut ortaya çıkacaktır.
Arkadaşlar fotoğraflarını farklı hale getirsinler, birden fazla fotoğraf çeksinler. Özellikle elindeki, ellerindeki ekipmanı daha iyi nasıl kullanabilirler, onun yollarını araştırsınlar ve ekipmanlarını çok iyi tanısınlar. Farklı şeyler denesinler. Hep aynı açıdan değil de farklı açılardan, farklı diyafram aralıklarına fotoğraf çektikleri zaman çok daha orijinal, çok daha güzel, kendi tarzlarını ortaya koyacakları fotoğraflar ortaya çıkacaktır. Her zaman şunu söylüyoruz, fotoğraf aceleye gelmez ancak fotoğrafçı çabuk olmalıdır. Bol fotoğraflı günler diliyorum.